Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıfın beşinci ünitesi basit makineler konusunu bitirdik. Şu an altıncı ünitemiz enerji dönüşümleri ve çevre bilimi konusuna ünitesine giriş yapıyoruz. Peki biz bu konuda, bu, bu ünitede neleri göreceğiz? İlk bölümümüz besin zinciri ve enerji akışı. İkinci bölümümüzde enerji dönüşümlerini göreceğiz. Enerji dönüşümlerinde neler var? Solunum ve fotosentez olayları var. Üçüncü bölümümüzde madde döngüleri var. Dördüncü bölümümüzde çevre sorunları ve sürdürülebilir kalkınmayı işleyeceğiz ve ünitemizi bitireceğiz. Peki besin zinciri ve enerji akışıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlarım, canlılar yaşayabilmek için neye ihtiyaç duyar? Enerjiye ihtiyaç duyar. Hiçbir canlı enerji olmadan yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Peki canlılar ihtiyacı olan bu enerjiyi nereden karşılar? Besinlerden karşılar. Peki düşünürsek beslenme durumuna göre canlıları biz kaça ayıracağız? İkiye ayıracağız. Ya canlı kendi besinini kendi üretecek ya da bu besini dışarıdan hazır olarak alacak. O zaman beslenme durumuna göre canlıları ben ikiye ayırabilir miyim? Ayırabilirim. Canlımız ya üretici canlılardır, yani kendi besinini kendi üretir, ya da tüketici canlıdır, besini dışarıdan hazır olarak alır. Peki üretici canlılar kendi besinlerini üreten canlılardır diyoruz. Evet. Peki canlı kendi besinini nasıl üretir? Hatırlarsanız yedinci sınıfta organeller konusunu işlemiştik. Orada kloroplast organeli vardı. Demiştik ki sadece bitkilerde bulunur, hayvanlarda bulunmaz demiştik. Niye? Bitkinin yeşil kısmında bulunur. Yeşil kısmında bir olay gerçekleşirdi. Hangi olaydı bu? Fotosentez olayı. Peki fotosentez olayını bitki nasıl yapardı arkadaşlarım? Onu da bir gösterelim. Bitki topraktan neyi alırdı? Suyu alırdı. Su formülü neydi? H iki O. Atmosferden neyi alır? Karbondioksit alır. C O iki. Bu ikisini birleştirir. Kendisine neyi oluştururdu? Besini ve bize de ihtiyacımız olan neyi oluşturur? Oksijeni. Biz bu olaya ne diyoruz? Fotosentez diyoruz arkadaşlarım. Bu fotosentez olayını kim gerçekleştiriyor? Üretici canlılar. Peki üretici canlı deyince aklımıza sadece yeşil bitkiler mi gelecek? Hayır. En bilindik canlımız yeşil bitkiler, evet. Peki bunun dışında kimler var? Hiç duymadığımız bir canlı var. Hiç duymadığımız canlı grubu siyanobakteriler. Bir bakteri türü, türü ama bu bakterinin vücudunda ne var? Klorofil molekülü var. Bir kere bir canlının fotosentez yapabilmesi için bünyesinde ne olması gerekiyor? Klorofil molekülünün olması gerekiyor. Canlıya yeşil rengi veren odur. Ardından mavi yeşil algler de üretici canlılardır. Su yosunu diyoruz. Bir de öglena, yani şurada gördüğümüz canlı da tek hücreli canlı grubundan öglena da ne yapar? Kendi besinini kendi üretir. Şimdi bunlar hangi canlı grubuna giriyordu? Üretici canlılar. Bir canlı grubumuz daha var. O canlı grubunda, grubuna da ne diyeceğiz? Tüketiciler diyeceğiz. Peki tüketiciler ne yapar? Kendi besinini kendi üretemez. Bu besini ne yapacak? Dışarıdan hazır olarak alacak.
Peki kimdir bu gruba giren canlılar? İnsanlar, yani bizler. Sonra ayıdır, aslandır, kaplandır, kedidir, köpektir, mantardır, böcektir, domuzdur. Yani aklımıza gelecek hayvanlar hangi gruba girecek arkadaşlarım? Tüketici canlı grubuna girecek. Peki tüketici canlılar da kendi içerisinde ayrılacak mı? Evet, ayrılacak. Beslenme durumuna göre ayrılacak. Şimdi beslenme durumuna göre biz bir şey çizeceğiz arkadaşlarım. Bir kavram vereceğim size. O da çok önemli. Onu da hemen gösterelim. Bir piramit çiziyorum. Buna besin piramidi diyeceğiz ya da besin zinciri diyeceğiz. Bu besin zincirinde, yani besin piramidinde basamaklar olacak. Bu basamaklarda canlılar bulunacak. Besin zincirinin ilk basamağını her zaman üretici canlılar oluşturacak. Niye? Şimdi üretici canlılar olmadan diğer canlılar olur mu? Hayır. Tüm canlıların ortak özelliği neydi? Solunum yapmak çok önemliydi. Peki solunum için neye ihtiyacımız var? Oksijene ihtiyacımız var. Bu oksijeni kim üretiyor? Üretici canlılar üretiyor. Üretici canlılar olmadan diğer canlı grubu olur mu? Olmaz. O yüzden besin zincirinin ilk basamağını her zaman kim oluşturacak? Üretici canlılar oluşturacak. Ardından diğer grupta hangi canlılar bulunacak? Tüketiciler bulunacak. Peki dedik ki bunlar kendi arasında gruplara ayrılır mı? Evet, ayrılır. Kimdir bunlar? Sadece ot ile beslenen, üreticilerle beslenen bir canlı grubumuz var. Ona ne diyeceğiz? Otçullar diyeceğiz. Mesela inek neyle beslenir? Ot ile beslenir. Koyun, zebra, ceylan. Bunlar neyle beslenecek? Ot ile beslenecek. O yüzden hangi grupta yer alacak? Besin zincirinin ikinci grubunda yer alacak. Bir diğer grubumuz var tüketicilerden, etçiller. Peki etçiller neyle beslenir? Sadece et ile beslenen canlı grubudur. Bunlar otçullarla, yani bir inekle, bir zebrayla, bir geyikle, bir ceylanla beslenir mi? Evet, beslenir. Sadece et ile beslenecek. Bir diğer grubumuzda arkadaşlarım hepçiller grubu vardır. Hepçiller nedir? Hem et hem de ot yiyerek beslenen canlı grubudur. Peki insan bu gruba girer mi? Evet. İnsan ne yapar? Hem ot yer hem de et yer. O yüzden hepçiller grubuna girer. Peki besin zinciri neyi veriyor? Canlıların beslenme ilişkisini gösteriyor bana. Yani kim kimi yer sorusuna cevap verir mi besin zinciri? Evet, verir. Şunu unutmamamız gerekiyor arkadaşlarım. Üretici canlıların yeri besin zincirinde hiçbir zaman değişmez. Hiçbir zaman üretici canlıların yeri değişmez. İlk basamakta her zaman üretici canlılar yer alır. İkinci basamağı, basamağımızdaki otçular grubunun yeri de hiçbir zaman değişmez. Ama şu etçiler ve hepçilerin yeri değişebilir. Şu ikisinin yeri arkadaşlarım kesinlikle nedir? Sabittir. Hiçbir zaman değişmez. Bu nedir? Bir besin zinciridir diyoruz ve devam ediyoruz.
Evet. Otçul canlılar, besin zincirimizde gösterdik. Ot, ot ile beslenen canlılardır. Bunlara ne diyoruz aynı zamanda? Otobur canlılar da diyoruz. Örnek olarak koyun, zebra, ceylan, kuzu, inek, manda, panda, at, zürafa, fil, papağan, kanarya. Bunlar nedir? Otçul canlılardır. Etçil canlılar sadece et ile beslenir. Bir diğer adı etoburdur arkadaşlarım. Örneğin aslan, kaplan, kurt, köpek balığı, timsah, kedi, köpek, kurbağa, baykuş, kartal, şahin, fok, mors, kokarca, sansar. Bunlar da etçil canlılar. Hepçil canlılar hem et hem de ot ile beslenen canlılardır. Örneğin insan, ayı, fare, tavuk, maymun, kuş, domuz, karga, serçe, hindi bu canlılar da nereye giriyor? Hepçil canlılar grubuna giriyor. Peki arkadaşlarım şuraya baktığımızda her canlının bir yaşama süreci var değil mi? Mesela üretici canlılar bir bitki yaşadı öldü, nereye girecek? Toprağa girecek. Otçullar yaşadı öldü, nereye girecek? Toprağa. Etçiller öldü toprağa, hepçiller öldü toprağa. Bunlar toprağa girdikten sonra bir ayrıştırılacak mı toprakta? Evet. Onların ayrıştırılması lazım ki doğadaki döngü devam etsin. Peki bu görevi yerine getiren çok önemli bir canlı grubu var. Kimdir o? Ayrıştırıcılar. Çok önemli bir canlı grubu. Peki ayrıştırıcılar ne yapar dersek, ayrıştırıcılar toprağa giren canlı kalıntılarını ya da ölü kalıntıları ayrıştırır, toprağa karıştırır. Bu canlı grubuna ne diyoruz? Ayrıştırıcılar diyoruz. Bu çok önemli. Canlıların atıklarını ve ölmüş kalıntılarını parçalayarak beslenen canlılara denir. Peki kimdir bunlar? Şapkalı mantarlar, maya mantarları, küf mantarları, bunlar hangi gruba girecek? Ayrıştırıcı canlılar grubuna girecek. Peki ayrıştırıcı canlıların nasıl faydası var bize? Besin zincirinde gösterdik. Hepsi ölecek, toprağa girecek ya. Toprakta ayrıştırıldıktan sonra toprağın mineral bakımından zengin olmasını sağlar mı? Evet, sağlar. Peki toprağın mineral bakımından zengin olması kimin işine yarayacak? Fotosentez yapan canlıların işine, yani bitkilerin işine yarayacak. Peki bitkiler ayrıştırıcının ürettiği mineralleri kullanacak. Tekrar fotosentez yapacak mı? Evet, yapacak. Öldükten sonra toprağa girecek, ayrıştırıcılar tekrar onu kullanacak, minerale dönüştürecek. Yani bu döngü bu şekilde devam edecek mi? Evet. O zaman ayrıştırıcılar madde döngüsünde önemli bir yere sahiptir dersek doğru der miyiz? Kesinlikle evet. Devam edelim.
Evet, şurada bir besin zincirimiz var arkadaşlarım. Besin zinciri neydi? Canlıların beslenme ilişkisini gösteren zincirdi ve kim kimi yer sorusuna cevap verirdi. Kim kimi yer sorusuna cevap verir. Mesela burada otçul demiştik. Buna birinci dereceden tüketici de denir. Şurada ikinci dereceden tüketici de denir. En üstteki basamaktaki canlıya üçüncü dereceden tüketici de diyebiliriz. Peki ayrıştırıcı diyoruz. Çok önemli bir canlı grubu diyoruz. Hangi basamakta yer almalı? Üretici de değil, tüketici de, o da değil. Ne işe yarıyor? Canlı kalıntılarını ayrıştırmaya yarıyor. O zaman ben bu ayrıştırıcıları ne yapmalıyım? Tüm basamaklara koymalıyım. O yüzden şu yan basamaklarda ne bulunacak arkadaşlarım? Ayrıştırıcılar bulunacak. Kimdir bunlar? Bakteriler ve mantarlar ayrıştırıcı canlılara örnek verilebilir. Şimdi şurada bir tane örnek var. Mesela bitkiyi, buğdayı kim yiyor? Çekirge. Çekirgeyi kim yiyor? Kurbağa. Kurbağayı kim yiyor? Baykuş. Bu nedir? Bir besin zinciri örneğidir diyeceğiz. Evet, şimdi genel olarak beslenme şekline göre canlıları biz kaça ayırıyoruz arkadaşlarım? Genel olarak ikiye ayırıyoruz dedik. Üreticiler ve tüketiciler. Bazı kaynaklar bunu ayrıştırıcı canlıları ayrı bir grupta alır. Ama ayrıştırıcı canlıların besini ne? Ölmüş canlı kalıntıları diyebiliriz. E dışarıdan hazır olarak alıyorsa bu da tüketici canlı grubuna girecek mi? Evet, girecek. Üretici canlılar kimlerdir? Sadece yeşil bitkiler değil, onu bir daha söylüyorum. Yeşil bitkiler, öglena, mavi yeşil algler, siyanobakteriler diyoruz. Tüketici canlılar kimlerdir? İnsanlar, hayvanlar, mantarlar, bakteriler. Şu mantarlar, bakteriler aynı zamanda ayrıştırıcı grubuna giriyor mu? Evet, giriyor. Evet. Şimdi bakın yanda bir tane yeşil bitki var. Yeşil bitki ne yapıyor? Topraktan suyu alıyor. Atmosferden karbondioksiti alıyor. Yalnız olmazsa olmazımız nedir? Işıktır, güneş ışığıdır fotosentez için. Bunu alıyor ve doğaya ne veriyor? Kar, e, oksijen veriyor. Bize ne veriyor? Kendisine ne üretiyor? Besini üretiyor. Peki canlılar, üretici canlılar güneş enerjisini doğrudan kullanıyor mu? Evet, kesinlikle doğrudan kullanıyor. Peki diğer canlılar, bir çekirge, bir e, fare buğdayı yerse dolaylı olarak o güneş enerjisini vücuduna alıyor mu? Evet. O zaman güneş enerjisini doğrudan kullanan grup hangisidir derse bize ne diyeceğiz? Şu besin zincirinden de gösterecek olursak. Şurada enerji var. Güneş enerjisi. Bu güneş ışığını doğrudan alan grubumuz hangisi? Üreticiler. Niye? Çünkü üreticiler güneş ışığı olmazsa fotosentez yapamaz. Bu ışık ile karbondioksit suyu birleştiriyor. Kendisine besin, bize de oksijen üretiyor. Evet. Peki besini üretti. Bu besini kim yiyecek? Otçullar yiyecek. Otçullar dolaylı olarak güneş enerjisinden faydalanıyor mu? Evet, faydalanıyor. Peki otçulları kim yedi? Etçil grup. Dolaylı olarak etçillerin vücuduna da geçti mi? Evet, geçti. Devam edelim arkadaşlarım.
Üretici canlılar güneş ışığını kullanarak fotosentez olayıyla kendi besinlerini kendileri üretir. Burayı biliyoruz artık. Bu nedenle doğadaki en büyük enerji kaynağımız nedir? Güneştir. Üretici canlılar güneş ışığını hangi enerjiye dönüştürür? Üretici canlılar ne yapıyordu? Fotosentez yapıyordu. Yani karbondioksit ve suyu güneş ışığı yardımıyla birleştirip kendi besinini üretiyor mu? Evet. E, güneş ışığı nereye geçti? Besinin yapısına. O zaman fotosentezde hangi enerji dönüşümü var? Biraz sonra bunları detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Hangi enerji dönüşümü var? Güneş enerjisi besinde kimyasal enerjiye dönüşüyor diyeceğiz arkadaşlarım. Üretici canlılar güneş ışığını kimyasal enerji olarak vücudunda depo eder. Bu canlılar ile beslenen diğer canlılar yani tüketiciler ise bu enerjiyi kendi vücutlarına alarak hayatlarını devam ettirebilir. Yani tüketiciler güneş enerjisini nasıl kullanıyor? Dolaylı yoldan kullanıyor. Şimdi besin zinciri. Güneş ışığını kim kullandı? Bitki. Bu buğday diyelim. Buğdayı kim yedi? Çekirge. Çekirgeyi kim yedi? Kurbağa. Kurbağayı kim yedi? Yılan. Yılanı kim yedi? Baykuş. Bu bir besin zinciri midir? Evet. Peki besin zinciri canlılar arasındaki beslenme ilişkisini gösteriyor mu? Evet. Kim kimi yer sorusuna da cevap veriyor mu? Evet. Buna ne diyoruz arkadaşlarım? Bir besin zinciri diyoruz. Burada da aynı örnek var. Bitki, çekirge. Şu ok yönüne dikkat edelim. Ok, çekirge ne yedi? Bitkiyi. Kurbağa ne yedi? Çekirgeyi. Yılan ne yedi? Kurbağayı. Bitki nedir? Üretici. Diğer gruptaki de, gruptakiler tüketici canlı grubuna girecek. Evet. Şimdi uyarılarımı ben buraya da yazdım. Bu uyarıları hiç unutmamanız gerekiyor. Besin zincirinin ilk halkasını her zaman kim oluşturuyor? Üretici canlılar oluşturuyor. Bu üretici canlıların yeri hiçbir zaman değişmez. Her zaman besin zincirinin ilk halkasını üreticiler oluşturuyor. Eğer besin zincirinin ilk halkasında üretici yoksa o zincir hatalıdır. Bunu unutmayacağız. Besin, besin zincirinin ilk, ikinci halkasında kesinlikle hangi canlı grubu bulunacak? Otçullar bulunacak. Yani üreticileri yiyen canlılar bulunacak. O halde ikinci halkaya etçiler hiçbir zaman gelemez. Besin zincirinde önce üreticiler, sonra otçul hayvanlar, ondan sonra etçil hayvanlar gelebilir. Bunları da unutmayacağız. Evet. Evet, besin zincirinde bir bozulma varsa eğer bu bozulma diğer canlı grubunu da etkileyebilir. Bu da çok önemli. Gelebilir bu arkadaşlarım. Mesela Bu bir besin zinciri. Eğer şu kurbağaların sayısında bir azalma olursa, kurbağaların sayısı azaldı. Peki kurbağayla kim besleniyor? Yılan. Yılan, kurbağaların sayısı azalırsa yılan besin bulamadığı için yılanların sayısı azalacak mı? Evet, azalacak. Peki kurbağaların sayısı ne yaptı? Azaldı. E, kurbağa neyle besleniyordu? Çekirgeyle. O zaman kurbağaların sayısı azaldı. Çekirgeyle beslenen bir şey yok. Çekirgelerin sayısı ne yapacak? Artacak. Çekirgelerin sayısı çok fazla. Çekirgeler bitkiyle besleniyordu. E, bitkilerin sayısı da ne olur? Azalır. Yani besin zincirinde herhangi bir grupta olan bir değişme diğer canlı gruplarını da etkiler mi? Kesinlikle etkiler diyeceğiz. Evet. Buraya da belirt, burada belirttim arkadaşlarım. Yukarıdaki zincirde kurbağaları çıkarırsak çekirgelerin sayısı artar. Kurbağaları çıkarırsak çekirgelerin sayısı artar. Sayıları artan çekirgeler bitkileri hızla tüketir. Bu nedenle bitkilerin sayısı azalır. Kurbağa olmadığı için yılanların sayısı da ne yapmış olur? Azalmış olur. Evet. Besin zincirinde ayrıştırıcılar için belirli bir halka yok. Onlar tüm ölmüş canlılarla beslendiği için her halkada yer alabilir mi? Her halkada yer almak zorunda. Peki şu ayrıştırıcı canlıların bir diğer adı var mı? Belki diğer adıyla soru gelebilir. Saprofit canlılardır ya da çürükçül canlılar olarak da adlandırılır. O şekilde de gelebilir arkadaşlarım. Güneş enerjisini doğrudan kullanan kim? Üreticiler. Dolaylı yoldan kullananlar kim? Tüketicilerdir diyeceğiz. Evet. Peki ekosistem denilen bir kavram var. Ekosistem neydi ekosistem? Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu kendi kendine yeten bir sistemdi. Peki dışarıda bizim yaşadığımız çevre bir ekosistem midir? Evet. Çevremize baktığımızda ekosistemimizde sadece bir besin zinciri mi bulunur? Hayır. Birden çok besin zinciri var. İşte birden çok besin zincirinin iç içe geçmesiyle oluşan sisteme de biz ne diyeceğiz? Besin ağı diyeceğiz. Mesela şuraya baktığımızda burada bir besin ağı var. Bitki. Bitki ile ne beslenecek? Böcek. Böceği kim yiyecek? Tilki. Bitkiyle ne beslenecek? Fare. Fareyi kim yiyecek? Baykuş. Bitkiyle ne beslenecek? Tavşan. Tavşanı kim yiyecek? Gelincik. Bunun sayısını arttırabilir miyiz? Evet. Birden çok besin zincirinin bir araya gelmesiyle ne oluşur arkadaşlarım? Bir besin ağı oluşur diyeceğiz. Evet. Şimdi besin piramidinin ilk halkasını her zaman ne oluşturur? Bunu hiçbir zaman unutmayacaksınız. Her zaman üretici canlılar oluşturur. Diğer basamaklarında neler bulunacak? Tüketici canlılar. Ama şu ikinci basamağının yeri de hiçbir zaman değişmez. Bu canlı grubun da yeri hiçbir zaman değişmez. Nedir bunlar? Otçul canlılardır. Bunu da hiç unutmayacaksınız. Üreticilerin yeri sabit, otçulların yeri sabit ama etçil ile hepçilin yeri değişebilir mi? Evet, değişebilir. Peki ayrıştırıcılar her basamakta mı yer alır? Evet, ayrıştırıcılar her basamakta yer alır.